Daha önce gözaltına alınan ve kolundaki ısırık izinin Narin'e ait olmadığı belirlenerek serbest bırakılan on sekiz yaşındaki Enes Güran da bir kez daha gözaltına alındı. Otopsiye giren Diyarbakır Baro Başkanı, Narin'in çuvalda terlikleri, çantası, elifbası bulundu. Ceset deforme olmuş. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'ta Kur'an kursuna gittikten sonra kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cesedi on dokuz gün sonra, daha önce aramalar yapılan Ertutmaz Deresi'nde bir çuval içerisinde, üzeri taş ve ağaç dallarıyla kaplanmış bir şekilde bulundu. Soruşturmada kapsamında Narin'in annesi Yüksel Güran, babası Arif Güran, iki ağabeyi, üç amcası ve iki Eylül'de kasten öldürmekten tutuklanan köy muhtarı amcası Salim Güran'ın eşini dahil yirmi dört kişi gözaltına alındı. Narin'in otopsi işlemleri için cesedinin götürüldüğü Diyarbakır Adli Tıp Kurumu, A T K, önünde akşam saatlerinde açıklama yapan Diyarbakır Baro Başkanı Eren, otopsi işlemlerinin yaklaşık sekiz saattir sürdüğünü belirterek şunları söyledi. Diyarbakır Barosu olarak soruşturma sürecinin tamamında gizlilik ilkeleri doğrultusunda takip ettik. Bugün sabah hepinizin bildiği ve ülkeyi sarsan haber geldi. Yaklaşık sekiz saattir süren bir otopsi işlemi var. Saat on iki yirmiden beri başlayan ve hala içeride devam eden. Tabii kamuoyuna yansıdığı sırada Narin bir torbada bulunduğu yerde gömülü bir şekilde, üzerine taşlar konularak bulunmuştu. Torba ve içerisindeki Narin'e ait eşyalar, elifbası, çantası, terlikleri de torbadaydı. Bunların hepsi delil ve inceleniyor. Narin'in, aradan geçen sürede vücudunda deformeler olduğunu belirten Eren, şunları söyledi. En küçük numuneler büyük bir titizlikle alındı. Bu yüzden ön delil toplama anlamındaki işlemler yaklaşık üç saat sürdü. Yaklaşık iki beş üç saattir de dış otopsi dediğimiz diğer otopsi işlemleri de bitmek üzere. on dokuz gün geçmiş, on dokuz gün sonra Narin'in bedenine ulaşıldı. Şu an için ön rapor bir şekilde hazırlanacak ancak patolojik ve biyolojik incelemeler, araştırmalar, raporlar gelmediği sürece şu an için bir şey söylemek zor. İçeride yaklaşık on üç on dört uzman çalışıyor. Her dakikasında ben de otopsiye dahil oldum. Bu raporların sonucunu beklememiz lazım. Sabah başsavcılıktan aldığımız bilgiyle, aradan geçen on dokuz günden kaynaklı bedenini deforme olduğunu, ölümün sebebinin tespiti biyolojik ve patolojik araştırmaların sonuçlarına bağlı. Büyük ihtimalle ilgili ve yetkili makamlar açıklama yaparlar. Ne şekilde ve nasıl öldürüldüğü konusunda net bir şey söylememiz mümkün değil. Narin bir şekilde katledildi ve failleri dışarıda olabilir. Bilgi konusunda hassasiyet kamuoyu tarafından da dikkate alınmalıdır. Şu an üç savcı bu soruşturma ile ilgili görevde. Gözaltı işlemleri, otopsi işlemlerine bağlı elde edilen delille alakalı değil. Raporların dönüşü beklenmekte.